Yeah.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni Nissan Juke'u inceliyor olacağız. Daha önce bir uzun yol performansına bakmıştık. O videoyu da paylaşayım. İsterseniz seyredebilirsiniz arkadaşlar. Yani takipte kalın, sakın kaçırmayın. Videomu seyrettikten sonra beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herhangi bir sebepten dolayı videomu beğenmediyseniz aşağıda bir yerde beğenmedim tuşuna da basabilirsiniz. Ve yorumlarda neden beğenmediğinizi de söylerseniz, yani yazarsanız beni memnun edersiniz. Peki yeni Juke'u kimle inceleyeceğiz? Tabii ki Atay'la inceleyeceğiz.
Her zamanki gibi.
Ya şimdi araç sahibi gene <laughs> Octavia'daki gibi olduğu gibi ben olduğum için objektif bakış açısından Atay'a ihtiyacımız var. Ki bahsetmiştim daha önce zaten, Ata kanalda bazen kamera önünde bazen kamera arkasında bulunacak. Atacığım tekrar merhaba diyorum.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
Merhaba. İyidir valla, seni sormalık abi.
Ya ben de iyiyim. Aslında bugün ne yapacağımı sen aşağı yukarı biliyorsun. Aracı da biliyorsun. Peki önce şöyle soralım. Yeni Juke'u beğendin mi? Direkt konuya giriyorum ben.
Ben genel olarak beğendim. Ben bir tek Juke'un eski neslinde, bu neslinin de eski neslin makyajının önünü beğenmiyorum. Çok garip duruyor bence. Bir uzaylı önü gibi böyle bir garip bir ben böyle bir far yapısını sevmiyorum şahsen.
Bu mu? Yoksa bir önceki kasa mı?
İkisinde de bence hala aynı devam ettiriyorlar onu. Şu ince far ben çok hoşuma gitmiyor.
Ya abi şimdi benim şahsi görüşüm bir önceki Juke'a göre zaten araba genel olarak çağ atlamış ve dizayn olarak baktığın zaman hani şu önündeki buradaki farlar onların böyle bir e, kurbağaya benziyordu, biliyor musun öyle?
Evet evet.
Ya ondan kurtulması çok güzel olmuş. Önü böyle bir uzay mekiğine benzemiş. Hani önü bence olmuş. Ama tabii ki seninki de zevk meselesi.
Ben sadece ince far, yani ince stop ve far sevmiyorum. Onun için benim tek derdim bu ince far olması. Onun dışında gayet güzel. Yani öbürüne kıyasla öbürünün önü gerçekten çok ilginç duruyordu. Çok garipti ve ben hiç beğenmiyordum eski Juke'u.
Ya o üç kat far neydi abi ya?
Hiç beğenmiyordum.
Bence bu o
Yani Nissan Multipla'nın S U V versiyonu gibi bir şeydi eskisi. O yüzden buna kıyasla tabii ki çağ atlamış ama dediğim gibi ben yine de biraz daha bir tık daha kalın far olsa ne bileyim Qashqai'deki gibi
evet. Ama zaten o gündüz farı burada yanıyor. Sinyal burada yanıyor. E, mercek far var biliyorsun.
geri kalanı aşağıda.
E, bir de sis. Onlar da artık L E D olmuş zaten. Hepsi komple böyle L E D döşemişler ön tarafa. Yani o açıdan ben beğendim işin gerçeği.
Vallahi bilmiyorum, dediğim gibi ben panjurunu beğendim mesela. O ilginç duruyor. Bizim R S panjurlarımız gibi. Bal peteği, bal peteği o hoşuma gitti.
Ha, bu, zaten a- araba böyle bir donanımsal açıdan da vaga kaymış gibi duruyor ama ha, öyle diyelim.
Bir Avrupa iyileşmiş sanki genel içinde de.
Evet. Ya dizayn olarak benim genel anlamda hatları aslında güzel.
Otohol'da olsun şey olsun.
Ee, arka kısmı yani orada da büyük değişiklikler var. Ama bu segmentte şöyle bir baktığımız zaman Toyota mesela C R V miydi?
C R V evet, C R V.
C R V ya Juke olsun.
Honda'da H R V mesela var.
Değil mi? Ya çok benzer olmaya başlamadı mı arabalar ya?
Evet, evet. Genel bir şey var, silüet var. Onun içine markalar kendi dokunuşlarını katmaya çalışıyor bence sadece.
Böyle ufak tefek ama genel olarak hoşlandım. Mesela arka spoiler yapısı da, far yapısı olsun.
Ben en çok şahsen tavanı beğendim.
Ya ikisi de bence
Tavanında Peugeot R C Z gibi balık sırtı yapısı var. Bir insan sırtı gibi.
evet böyle ya zaten kaput da böyle hani şey devam ettiriyor o dizaynı.
O hoşuma gitti benim mesela. Daha bir sportif. Evet.
Jantlara ne diyorsun? on dokuz jant.
Jantlar güzel. <laughs> Benim tek noktam onun dalgasını geçtik zaten. Araba yani normalde boş pakete göre tasarlanmış bir araba olduğu için normalde on yedi jantla geliyordur diye düşünüyorum.
Evet, o normal paket.
on yedi ile geliyor. on yedi jantta o frenler mesela on numara çok güzel durur. Tam orantılı. Bunun da zaten yakın çekimde görürsünüz.
Tabii.
Buna baktığınız zaman ortaya böyle C D koymuşsunuz sanki.
Evet, C D şu kadarcık bir şey gibi oluyor.
Minicik bir şey kalıyor. Bir o komik duruyor ama onun dışında gayet güzel tasarım olarak çok sportif olmuş. Rengini de ben çok beğendim şahsen.
Ya şimdi zaten araç bir litre turbo üç silindir. Ya tamam, premium platinum paket full. Orada artık ne varsa tıkmışlar arabaya.
Görgüsüz paket.
<laughs> Evet, senin deyiminle görgüsüz paket. Yani ne varsa tıkmışlar. E, jantlar da yani arabanın dizaynı bütünlük katıyor. Ama işte o frenler orada C D kaka-, kapağı gibi oluyor. Yapacak da pek bir şey yok yani.
Yapacak bir şey yok ona, orası öyle.
Motor küçük olunca freni de küçük koyuyorlar.
E bir sıfır araba sonuç olarak daha ne olsun? Arabayı durduruyor mu? Durduruyor.
Evet. Ya peki hani sürüşünden ne bekliyorsun? Birazdan arabanın içine geçeceğiz. Hani e, iç aksamları, donanımdan içeride bahsederiz ama sen sürüşünden ne bekliyorsun?
Ya benim genel izlenimim, biz geçen haftada Ducati'nin lansmanına gittiğimizde eski Juke'a kıyasla ben Nissan'ın genel eski Qashqai'de, yeni Qashqai'de bindiğim zaman daha bir kütük üstünde gidiyormuşsun hissiyatı vardı.
Hı hı.
Böyle bir süngerimsiydi süspansiyon, çok hoşuma gitmiyordu.
Hı hı.
Bunun mesela süspansiyon daha Avrupa'yı, ben bir tık daha Golf'e, Polo'ya yakın bir süspansiyon konforu var gibi geldi bana.
Ya ben şasenin çok değiştiğine inanmıyorum. Şase büyükten eski Juke'un üzerine bu görünümü giydirmişlerdir.
Hı hı.
O açıdan yol tutuşunda bir kayıp ben hissetmedim ama hani süspansiyona bir şeyler yapmışlar.
Hı hı.
O konuda katılıyorum sana.
Daha bir konforluydu, bilmiyorum. Belki de koltuklardandır. Koltukları da gerçekten çok güzel arabanın. Yani içine bindiğiniz zaman anlıyorsunuz. Gerçekten güzel bir araba.
Evet.
Hani ben şahsen Japon arabası çok seven biri değilim ama içine bindiğiniz zaman o Avrupa'yı hissiyat size arabanın çok kaliteli. Yani böyle hani fiyatının da üstünde bir kalite sunduğunu hissettiriyor bence.
Ya biz genel olarak Almancıyız zaten.
Evet.
Onu <laughs> V A G Group Forever gibi bir durum var.
Anlamışsınızdır artık.
Evet.
<laughs>
Ya kanaldan böyle sürekli bir V A G propagandası yapıyoruz gibi oluyor ama arabayı yani başta hani öyle taşlamayın, beğendik yani aslında.
Evet evet.
Yani hiç fena değil bence. Bir çağ atlatan kısım da bence şanzımanı olmuş. Yani yedi ileri çift kavramalı bir şanzıman koyması, hani Renault ile Nissan'ın zaten ortaklığı biliniyor. O Renault'un E D C şanzımanının gelişerek buraya konması, o da performansa, yakıt ekonomisine ve aracın sürüş keyfine bence çok katkıda bulunmuş.
Don't know my rap, my blood boils over like,
E, tabii.
Sen bunu tabii ki birebir test edeceksin.
oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Ata ile arabanın içerisindeyiz. Bugün Ata direksiyonda, yani ben arabayı çok kullandığım için <laughs> bütün izlenim Atanın olacak bugün. Ya daha çok Atan'a izlenimlerini dinleyeceğiz. Arabanın içerisindeyiz. Bence önce bir donanımlardan, iç donanımlardan bahsedelim.
Tabii.
Ee, arabada hani eski Juke'da olmayan burada böyle güzel bir ekran görüyoruz. CarPlay kablosuz yok maalesef. Sadece kablolu çalışıyor. Kablolu bir şekilde çalışıyor.
Olsun.
Orijinal menü sistemi benim çok hoşuma gitmedi bu arada. Yani böyle gayet basit ve aracın hani herhangi bir ayarına hani lastik basıncı olsun falan buradan giremiyorsun. Sadece ses sistemi ve navigasyonla ilgili araç bütün hani kör noktasıdır.
Hı hı.
İşte line assist var bu arada. Hepsine o senin önündeki ekrandan bu tuşlardan yapabiliyorsun. Yani güzel bir özellik. Ya şu an kameraları devreye araba çalışmadığı için sokamayacağız. Güzel bir özellik. üç yüz altmış kamera var ve hatta kamera tuşuna bastığı zaman yavaş hızlarda böyle e, kamerayı devreye alıyor. İstiyorsan şu yan çizgiyi de hani jantları çizmemek adına görebiliyorsun.
Aha, aha.
O çok hoşuma gitti.
Güzel bir özellik.
En güzel, benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Bose sistemi var arabanın. Bose çok güzel çalışıyor.
Şuralarda.
Onlar kafalıklar, onları da ayarlayabiliyorsun. Güzel bir bas vuruyor.
Evet.
Yani o hoşuma gitti benim genel olarak. Yani benim böyle hoşuma giden şeyleri ben sana aktardım. Belki senin gördüğün, söylemek istediğin.
Benim evet, benim beğendiğim üç dört şey var. Öncelikle direksiyonu ben beğendim. Yani altı kesik ve böyle eline oturuyor şuradaki.
Hı hı.
Ben mesela şu detaylar çok hoşuma gidiyor benim.
Hı hı.
Genelde direksiyon sever şey yaparken. Ee, ondan sonra ben arabada boş düğme olmasına katlanamıyorum. Çok çirkin duran bir şey bence. Bu arabada hiç boş düğme yok. Bir tane şurada, bir tane de burada var ama bu kadar büyük bir arabada iki düğme gayet yeterli, ideal bence.
Yani o da kabul edilebilsin ya.
Evet yani gayet güzel.
Olsun yani.
Yani ben kadranını çok beğendim. Mesela sürüşte şey yaparsınız, bu A yedinin ve A altı C yedi kasanın kadranına çok benziyor.
Hı hı.
Ben tam hayalet kadran beğenmiyorum. Çünkü yani ekran kötü duruyor bence bir yerden sonra, bir analog bir şey olmadığı süre boyunca çok dijital geliyor bana.
Hı.
Bilmiyorum, çok hoşuma gitmiyor. Sonuç olarak navigasyon dışında pek bir esprisi de yok aslında dijital kadranların. Sadece rengi değişiyor.
Ya aslında lastik basınç işte yani burada mesela lastik basıncını görebiliyorsun bu arabada.
Hı hı.
Pusula koymuşlar oraya bir tane. Hani arazi aracı ya, çakma su <laughs> gibisini aslında önden çeker araba ama ya o tarz şeyler var. Ya da işte bütün burada kör noktasını kapatıp açabiliyorsun falan gibi ve her şey orada. Yani başka da hani rengini falan.
Ya zaten işte Audi Virtual Cockpit'in yani bu hani ne bileyim ya da Mercedes'in normal hayalet, B M W'nin hayalet kadranın yapabildiği her şeyi zaten şuradaki küçük ekran yapıyor senin için.
Hı hı. Evet.
Yani geri kalanının bence şahsen kendi fikrim çünkü hoşuma gitmiyor görünüm. Ne, dijital olmasına gerek yok.
Hı hı.
Analog bir daha hoşuma gidiyor. Daha bir hani bilmiyorum, daha bir gerçekçi, daha bir hoş duruyor. Hani genel kişisel tercih sadece bu.
Peki iç aksam malzeme kalitesine ne diyorsun?
Gayet yeterli bence. Gayet güzel. Ben şu Alcantara hani detayı çok hoşuma gitti. Benim ilk bindiğimde de
Ya zaten Alcantara ben normalde çok bayılıyorum. Eskiden yani Rusya'da yaşıyorken kendi arabalarıma tavanlar falan böyle direksiyondan Alcantara kaplatıyordum hemen. Bunda gerek yok yani. Burası Alcantara. Sonra kapıların kenar kısımları Alcantara.
evet.
Böyle burada falan da var orta konsol kısmında. Onlar çok güzel. Yani zamanla böyle hani aşınma durumu nasıl olur bilemiyorum.
Nasıl olur? Topak topak olur mu?
Çünkü kol koyma yeri falan da Alcantara yani direkt onu bilemiyorum ama Ee, genel olarak o açıdan haklısın, güzel. Benim takıldığım malzeme kalitesinde şimdi bak orta konsolda, torpidoda şurası yumuşak, tamam mı?
Yani evet.
Herhangi bir ses çıkmıyor. Ama mesela bak burası sert plastik. Aşağısı sert plastik ve bak mesela şimdi iyi dinle. Yaptığım zaman yani bir çıtırtı geliyor. İleride kilometre arttıkça o sesler, trim sesleri gelecek yani.
E tabi. Çıt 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 çıt. E yapacak bir şey yok. Sonuç olarak bu araba hani bizim tam ülkemizde neredeyse dört yüz bin liralık bir araba ama bu araba gerçekten dört yüz bin liralık bir araba değil. Bizim vergi sistemimizden dolayı öyle.
Değil. Maalesef.
Yani bu arabanın aslında normalde yani sıfır vergisi düşündüğünüzde ederinin maksimum iki yüz bin lira olması lazım. Ona göre düşünmen lazım.
Evet. Maksimum öyle olması lazım.
Sıfırının.
Peki şu klima mazgalları dizaynı ne diyorsun?
Ben bunu seviyorum. T T ve A üçte de mesela var.
Hı hı.
Bu çok hoşuma gidiyor. Ne bileyim, bu görüntü bana ilginç bir şekilde <laughs> Mercedes'in A M G G T'sini hatırlattı.
Hı hı.
Şurası sadece şu görüntü.
Ya aslında genel yeni araç konseptlerinde şu hani buraya sonradan eklenmiş bir ekran gibi olan kısım benim hoşuma gitmiyor. Yani bu Octavia'da da incelediğimiz, orada da böyle sonradan böyle alıp da tableti koymuşsun gibi.
Hı hı. Evet, evet.
Ya bunda da bu şekilde ama yeni trendler bu şekilde. Yani bu arabaya özgü bir şey değil bu. Bütün arabalarda şu anda böyle ekranları sanki tablet gibi koyuyorlar. O benim yani şahsi görüşüm, çok hoşlanmıyorum.
Bilmiyorum. Ben mesela ekranın görünüm yeri olarak çok hoşuma gidiyor. Ben çünkü kendi arabamdan çok alıştım. Mesela başka bir araba kullanmaya çalıştığım zaman ek direkt gözüm buraya gidiyor.
Hı hı.
Çünkü çok kullanışlı bir yer aslında. Navigasyon, CarPlay kullanırken direkt navigasyonunuz şurada oluyor ve sadece bir, yani yarım saniye gözünüzü çekerek navigasyona bakabiliyorsunuz. Başka daha eski ya da ne bileyim e, radyosunun yeri farklı olan arabalarda ya da burada olan arabalarda illa gözünüzü şöyle bir kafanızı oynatmanız gerekiyor da sürüş güvenliğini tehlikeye atan bir şey bence. O yüzden ben yerini ve hani görüntüsünü çok beğendim ekranın <laughs> şahsen.
Evet.
Hoşuma gidiyor. Ben ayrıca şeyleri de beğendim. Burada ve evet ambiyans ledleri var.
Ambient light.
Şu vites çerçevesinin etrafında falan.
Evet ve kapı kolunun içinde o gece gözüküyor.
Evet.
Ha, sadece onun rengini değiştiremiyorsun bu arada. Sadece kırmızı yanıyor ve yani gücünü arttırıp kapatabiliyorsun. Öyle V A G'daki gibi.
Zaten kırmızı olsun, beş kuruş fazla olsun.
<laughs> Evet doğru. Keyless koymuşlar.
O güzel. Benim benim takıntılarımdan biri.
Yani anahtarsız. Evet, sen seversin.
<laughs> Ben severim. <laughs> Olur.
E, hadi bence artık çalıştır da ufak ufak bence gidelim. Ha bu arada otomatik uzun far ve otomatik farlar da var bu arabada.
Tabii.
E, o da güzel bir özellik.
Güzel bir özellik.
So have you ever felt betrayed? Switches
Evet, yolculuğumuza Nissan Juke'la başlıyoruz. Bu arada auto hold da var arabada. O auto hold'un çalışmasına dikkat et. Ee, V A G'dan çok farklı. Onun dikkatini çekecektir, ben eminim yani.
Benim arabada direkt yani ben durmuyorum diyor ve duruyor araba yani.
Peki nasıl? Bak hiç hissettin mi bıraktığını auto hold'u?
Hayır, gayet yumuşak.
Değil mi?
Bizim yani benim mesela A beşte şey manuel araba kullanıyor gibisin. Biraz böyle hani sanki debriyajla oynarsın kaldırmak için ya, o böyle sallıyor seni, o öyle bırakıyor.
Hı. Şöyle bir bırakıyor. Ya bütün V A G grubu araçlarda, hatta yeni Octavia'da falan da ben hissettiğim şöyle bir arkasını şöyle bir yapıyor.
Evet.
Ondan sonra araba gidiyor. O da yani bunda öyle değil. Bunda yumuşak. Ama ilk gaz tepkisi de mesela şimdi yeşile dönecek ya. Orada bir bak istiyorsan yani böyle ilk böyle üç bin devire kadar araba biraz böyle standart, şu an eco modda değil bu arada.
Hı hı.
Ee, sürüş modları da değişiyor. Ee, evet aynen o taraftan değiştirebiliyorsun.
Şuradan.
Standart modda böyle biraz üç bin devire kadar ölü gibi bak mesela dikkat et şimdi. Bas. Görüyor musun?
Ya böyle ha şimdi bak mesela daha iyi gidiyor.
Yani aşırı da şey değil.
Ne kadar gaza basıyorsun bilmiyorsun ama böyle
Ha evet ya üç, iki bin beş yüzden sonra canlanmaya başlıyor. Geliyor kendine.
ama böyle gayet yumuşak, vites geçişlerini falan da hissetmiyorsun. Yani o açıdan ben sevdim. Mesela ses izolasyonu konusunda da yani
Hız falan da gayet yani ivmelenmesi ben bilmiyorum. Octavia da öyleydi mesela. bir sıfır hani eskiden bir sıfır deyince gitmeyecek diye düşünüyordun araba. Şu an gayet normal. Hani tamam bir şey değil, iki T F S I'dir hani uçma yani hani uçmuyor tamam onu kabul ediyorum ama yani sonuç olarak bu arabanın amacı zaten o değil.
hatta klimamız bile açık.
Yani bir sıfır arabaya göre gayet ya benim dedemde e, Skoda Fabia vardı bir sıfır M P I.
Hı hı. Hı hı.
Atmosferikti sanırsam araba, hatırlamıyorum. O bu kadar gitmiyordu, o bu kadar seri değildi. Bir de ben otoparktan çıkarken şeyi fark ettim.
Hı.
Bizim mesela sende de Audi'de öyle, benim arabada ilk yirmisini Volkswagen biz konfor amacıyla boşluk bırakıyoruz gibi bir saçma bir, evet.
Fren. Ya şimdi o sırada tam onu soracaktım. Mesela kırmızı kenar frene bastım. Nasıl fren diye.
Audi'den daha güzel.
Hissiyat öyle, bir de aslında kaza önleyici sistem falan var. Önde radarlar var. Ben bir kere devreye soktum böyle muhabbet <laughs> ederken e, nasıl diyeyim sana, dikkatim kay- kaçtı böyle başka bir yerlere gitti. Böyle önce bir düdüt düdüt ötüyor. Ne ötüyor falan demeye kalmadan bir baktım araba kendi frene basıyor. Yani aslında kazadan kurtardı beni o açıdan. Yani gerçekten o sistem güzel olmuş. Frenler yeterli. Hani on dokuz jant olmasına rağmen arabanın ağırlığı işte küçük falan fren dedik ya.
Hı hı.
Yani günlük kullanım içerisinde yetiyor. Tabii ki piste de çıkmayacağız yani şimdi bu arabayla.
E yani normal. Juke sonuç olarak bu bir yani şey değil. Performans arabası değil. Ben yani yolda ilerlerken ben onu söylemeyi unuttum ilk başta. Andresit tavan var arabada ve ben bunu çok seviyorum. Yani hangi araba, evet andresit ve yani siyah.
Siyah renk olsun senin.
Türkiye'de bazıları andresit diyor, bazıları siyah diyor. Ya bu genel bence hangi arabaya koyarsanız koyun sportif bir hava katıyor siyah paspas olduğu sürece.
Ha tabii. Ya sanki böyle kaliteyi de bir tık arttırıyormuş gibi bir hava veriyor değil mi?
Evet yani bir hani göz makyajlamanın, boyamanın çok iyi bir yolu bence. Yani siyah tavan olan araba benim için bir sıfır önde başlıyor hep.
Eko modu alayım mı? Bir denemek istiyor musun Eko modda?
Olur tabii.
Tamam, şöyle şuradan Eko...
O Ducati eventine giderken demiştik almasak daha iyi diye.
Evet. Ek, eko...
<laughs> Gidiyor diye.
Eko modu aldım. Bak, bak şimdi durunca klima milima standart demeyecek.
Bakalım.
Çak, start stop'tan motoru kapatacak ama yeşil yandı. Ya gaz tepkileri çok ölüyor.
Bak.
Böyle sanki arkaya böyle çapayı atıyor.
<laughs>
Tamam mı? Hani gitmeyeceğim ben, gitmeyeceğim.
Bakalım.
Yakıta bir etkisini bu arada ben görmedim bu Eco modun. Hani araba ne yakıyor deseniz şöyle, hani uzun yol videosunu çektiğimden bahsetmiştim. O orada hani uzun uzun yakıttan bahsediyorum ama ben altı altı litrenin altına indiremedim. Şehir içi genelde kısa mesafelerde yedi buçuk ila dokuz buçuk arası yakıyor. Keza uzun yolda ben baya baya performanslı kullanıyordum. dokuz litre on litreden aşağıya indiremedim. Nasıl performans Eko'da?
Ya çok da o kadar çapa atma gibi değil. Önümüzdeki de çok yavaş gidiyor. O yüzden bir tam anlayamadım ama bir boşluk çıktığında bakacağım ama o kadar da hani ölmedi bence ya.
Ya boşluk çıktığında bir spor modu alayım bence.
Hani
Bo- boşlukta spor modu dene.
hani ilk defa kullandığım için de öyle yani o, o tabii.
Ya, ya bütün gün Eco modda kullandığın zaman canın çok sıkılıyor, emin ol yani. Onu öyle diyebilirim yani. Bence böyle boşalmışken seni şöyle bir standart mod, hop sport mod.
Sporda.
Bir bas bakalım, dene.
Sporda canlanıyor tabii alınca.
Ki böyle bak hala bırakmıyor araba. beş bin devire geliyor.
Evet evet.
Böyle beş bin devirde artık zaten araba da vites attı zaten.
Ya şeyde D S G gibi atıyor bu arada. Yani çift kavrama olmasından dolayı büyük ihtimalle direkt yani devirin düştüğünü görüyorsunuz. Böyle hani yavaş yavaş inmiyor. Direkt çat diye indiriyor deviri D S G gibi.
Evet, o açıdan yani arabanın kaderini değiştiren bence şeylerden bir tanesi şanzımanın çift kavramalı olması. Oranları da güzel hesaplanmış bu arada. Ya yağmur sensörü falan da var bu arada. Ben yani sadece çok benim yerime karar vermesini bazı şeyler araba sevmediğim için ben kapatıyorum. Mesela Lane Assist'i de kapattım. Çift kademeli bu arada.
Ya. Hı hı.
Hani bir tanesi şey yapıyor. Sadece sen sinyal vermeden şerit değiştirirsen böyle bıp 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 ötüyor sadece sana.
Peki seni şeritte tutmaya çalışıyor mu? Direksiyona müdahale ediyor mu?
İşte o sol tarafta tuşlar var. Dikkat ettin mi senin e, kapının böyle biraz daha üst tarafında?
Aha. Hı hı. Şuralarda.
Orada böyle bir şerit e, işaretli bir şey var.
Evet evet en soldaki.
Ha mesela şimdi onu devreye alırsan, basarsan bak şimdi yeşil yanıyor seni e, şeyde diye görüyor.
Bastım. Şu an şerittesin diye.
Şimdi mesela ufak ufak hani yan taraf sana izin verdiğince yanaşırsan ne yaptığını anlayacaksın sinyal vermeden. Hop, görüyor musun?
Evet, titriyor ama tutmaya çalışmıyor.
Titriyor.
Mesela bazı arabalarda o var ve ben sürüş güvenliği onun çok et şeyi attığını düşünüyorum. Tehlikeye attığını düşünüyorum. Yani mesela giderken dümdüz şeritte gidiyorsunuz, çıkmanız gerekti. Ani fren yaptı önünüzde biri. Peki bu sadece bir sıfır mı yoksa Octavia gibi bir E T S I, E şey modu var mı?
Yok. İşte sadece bir sıfır olduğu için bu Eco modda dururken motoru kapatıyor ya. O zaman işte klima milima da üflemeyi tam bırakıyor.
Hı hı.
Elektrikli sistem yani onu Octavia mesela nasıl yapmış bilmiyorum.
Hı hı.
Yani Octavia'da mesela klimada soğuk üflemeye devam ediyor. Sen ne yaparsan yap. Yani araba kapatıyor motoru ama yani klima milima çalışıyor. Bunda direksiyon direksiyon da direkt sertleşiyor.
Ya elektrik motoruna bağlı büyük ihtimalle. Normal kasnaklı değil, büyük ihtimalle elektrik motoruna bağlı.
Büyük bir ihtimal. Ya bunda öyle hibrit bir sistem yok. Yani yakıtı o yüzden de hani biraz daha fazla yani o açıdan.
Ben şeyini de çok beğendim. Mesela direksiyon elektrikli gibi hissettiriyor. Hızına göre kendini sertleştirebiliyor.
Ve şey var, e, otoparkta bilmiyorum dikkatini çekti mi? Böyle mesela çok yavaşladığın zaman direksiyonun son turuna getirdin ve iyice böyle son tura geldiği zaman böyle bir tık daha dönüyor.
Hı hı.
Sanki pa- e, ekstra böyle street mod varmış gibi hani fiyatlarda falan olurdu ya, daha hafifler ve biraz daha döner direksiyon. Yani o açıyı böyle biraz daha sana ek bir dönme açısı sağlıyor mesela.
Anladım.
Onu da dene bence yani.
Evet. Ya ben viraj şeyini de sevdim. Şu an biz Maltepe sahil yolundayız. Bu yani klasik her arabayı kullandığımız yer neredeyse oldu bu yol.
Evet, seninle beraber klasik buralarda sürekli.
<laughs> Evet. Yakın oluyor. Gayet hani body roll yok arabada. Hani yani çok tamam limitlerini zorlamıyorum arabanın ama yani en azından düzgün kullanırken ben bizim mesela camcar olarak kullandığımız arabanın genelde dış çekimleri yapmak için kullandığımız arabada Bu virajları dönerken arabanın böyle yattığını, kafanın kayma eğilimi yaptığını ya da ne bileyim arkasını atmaya çalıştığını hissediyorsun. Bunda kullanırken öyle bir şey yoktu.
Yok yani bence hani şase ve süspansiyon ayarı arabanın tamamıyla yani konforla iyi yol tutuşu arasında olduğunu düşünüyorum. Yani bence jant lastiğine çok önemi var.
Evet.
Yani on dokuz kırk beş yanak, o da yani lastikte az esniyor.
O da olabilir, evet. Hı hı.
Süspansiyonla beraber onun dengesi güzel kurulmuş bence.
Gayet güzel. Bence yani bilmiyorum, ben arabayı beğendim şahsen. Hani her arabaya söylüyoruz bunu ama yani büyük ihtimalle bunun boşunu kullansam beğenmeyecektim. Şu an bu ya tamamen dediğim gibi bu tavanın siyah olması, Alcantaralar, bu CarPlay'li navigasyon sistemi ki ben CarPlay'i yani gerçekten çok seviyorum.
Tabii ki.
Hani her arabada evet <laughs> yani artık olmazsa olmazım gibi bir şey benim için.
Ya zaten artık her arabada olmalı bence yani.
Çok kolay bir sistem, çok rahat ettiriyor insanı ve hangi arabada olursanız olun ne yapacağınızı bilmek insana gerçekten keyif veriyor bence.
Tabii cazip kılan bu donanımlar falan da çok cazip kılıyor arabayı.
Aynen öyle. La F bir bile var arabada.
Ha, o kadar.
Ya ben bunu benim şirket arabasıyla kıyaslayabilirim. Mesela Suzuki Grand Vitara'yla.
Hı hı.
Pardon, Grand Vitara mıydı? Normal normal Vitara sanırsam.
Hı hı.
Emin, emin değilim çok. <laughs> Onda da F bir vardı. O bir altı olmasına rağmen bunun gibi gitmiyordu. O hani daha bir hantal bir hissiyatı vardı arabanın. Tamam, arada teknoloji farkı var, kabul ediyorum ama şu an ben onun da sıfırlarına baktım, fiyatlarına. üç aşağı beş yukarı aynı fiyat bandında geziniyorlar. Yani aslında rakip gibiler.
Hı hı.
Ve yani ona kıyasla bunu düşündüğünüz zaman bunun arasında çağlar ve fark var. Yani hem teknoloji bakımından olsun, hem malzeme kalitesi olsun, hem sürüş dinamiği olsun. O arabada mesela dönmeye çalıştığınızda araba kendi salınır. Hani limitini öğrendiğiniz zaman çok problem yaşamadım ben ama hani bunun gibi güven vermiyor viraja girerken ya da çıkarken.
Hı hı.
Ya da ne bileyim araba hani aynı fiyat bareminde diyoruz, bu araba alındığı zaman üç yüz kırk, üç yüz elli sekiz bin.
Hı hı. Ya üç yüz elli sekiz bin T L alındı bu araba. Ya şu an fiyatı ne kadar bilmiyorum. Sürekli yok işte yok indirim, bindirim, yok dolar çıktı, dolar indi, ne olduğu belli olmadığı için alındığı dönemki fiyatı buydu yani.
Hı hı.
Yani o zaman şöyle kısaca bir özetleme yapalım. Yani mesela böyle küçük sucuk mu diyeyim artık bilemedim hani bu segment <laughs> sucuk.
Hı hı. <laughs> Sucuk. Evet.
Hani S U V segmentinde zaten şu anda önümüzde de bak bir tane Q var orada.
Q, Q iki severiz.
Q iki yani işte aşağı yani işte bu da e, aynı segment sayılır yani şey olarak, kısıl klasman olarak.
A üçün yükseği. Hı hı.
Yani bu arabayı isteyenlere ne diyebiliriz? Yani bu arabayı alınmalı mı? Yoksa düşünmeli mi? Yoksa pas mı geçmeli? Yoksa hiç bakmamalı bile mi?
Eğer Grand Vitara ile Juke arasında kaldıysanız direkt Juke'u seçin derim. Çünkü Grand Vitara insanı yoruyor.
Anladım.
Basınca gitmiyor, basınca durmuyor.
Yo, ben genel sadece Grand Vitara ile değil yani sence hani e, genel olarak
Genel olarak diyorsun. Yani bence bir eğer bu segmentte bir araba arıyorsanız buna bakın derim.
See things, realize something needs change.
Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.
Evet, Nissan yeni Juke bence çağ atlamış bir araba. Ya bizim gözümüzden Atay'la bu araba bu şekildeydi bence. Atay'a da bugünü bize ayırdığı için çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ne demek? <laughs>
Ee, yani bence onun açısından da değişik bir araba kullanmış oldu.
Evet, ben seviyorum ya genel olarak hani farklı araba kullanma, test sürüşü olsun şey olsun, genel olarak eğlendiğim ve hoşlandığım bir şey.
Değişik bir araba deneyimlemiş oldu.
O yüzden ben teşekkür ederim.
Ya kanalda nice yeni arabalar, nice yeni incelemeler diyorum ben o zaman. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Abi bu ne ya? <laughs> Nasıl bir iştir bu ya? Çok kızıyorum abi ben bu trafik kurallarına uymayanlara. Yaya da olsun, araba kullanan olsun. Gerçekten sinirleniyorum.
Zor oluyor anlaması gerçekten insanı, hani na- nereden ne çıkacak, kim, kim kime vuracağım en azından onu anlayamıyorsun. <laughs>
Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.